Son kontroller yapılıyor. Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve iki bin yirmi son kontroller yapılıyor. Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı Koşusu yarışseverlerin alkışları arasında başladı değerli yarışseverler. Evet, üç numaralı Luminescence hemen liderliği aldı. iki bin iki yüz metre start yeni iki numaralı Golden Ruler'ın dört boy kadar önünde geçti. Üçüncülüğe dört numaralı Vincitore girdi. Vincitore'nin yaklaşık üç boy kadar gerisinde, evet, yedi numaralı Final Dance dördüncülüğe hamle yaptı. İlk viraj dönüldü. iki bin metre start yeri geçiliyor. Final Dance'in üç dört boy kadar gerisinde altı numaralı Age of Fire. Age of Fire'ın iki buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Zafer Ateşi, hemen içinde bir numaralı Burgaz. Tek at gibiler bin sekiz yüz geçildi. iki boy kadar geride dokuz numaralı Zalabey. Hemen yarım boy dışında sekiz numaralı Go Hero. bin altı yüz metre start yerine doğru gidilirken üç numaralı Luminescence dört boy farklı, beş boy farklı liderliğini iki numaralı Golden Ruler'ın önünde koruyor. bir boy kadar geride dört numaralı Vincitore. üç boy kadar geride yedi numaralı Final Dance'ı izliyorum. Bunun üç boy dört boy gerisinde altı numaralı Age of Fire bin dört yüz direği de geçirdi. iki boy kadar geride beş numaralı Zafer Ateşi, içinde bir numaralı Burgaz iki boy kadar geride dokuz numaralı Zalabey ve sekiz numaralı Go Hero tek tay gibiler. bin iki yüz metre start yeni de iki boy farkla üç numaralı Luminescence önde geçiyor. iki numaralı Golden Ruler ve dışındaki dört numaralı Vincitore'nin gayretleri var. iki boy kadar geride. Evet, Final Dance hemen içine altı numaralı Age of Fire geldi. iki boy kadar geride Burgaz ve Zafer Ateşi de tek at gibiler. iki boy kadar geride yine Zalabe ve Go Hero da birbirlerine yakınlar. Farklar ve sıralar aşağı yukarı aynı. Son sekiz yüz metreye doğru koşuyor ki öndeki üç numaralı Luminescence iki boy farklı önde. Tempoyu biraz yükledi dört numaralı Vincitore dışına. Final Dance'in gayretleri var. İç kulvarda yine Golden Ruler. Burgas'ın uğraşları var. Burgas altıncılığa hamle yaptı. Go Hero Zalabey'de pozisyon alıyorlar, alıyorlar ve Cumhurbaşkanlığı koşusunda artık heyecan artmaya başlıyor. Ortadan Vincitore yüklendi. Gerilerden Final Dance'in, dışarıdan bir numaralı Burgas'ın hücumu var. Age of Fire'la birlikte en dış kulvara da sekiz numaralı Go Hero'nun hücumu var. iki yüz geçirirken bir numaralı Burgas hakim olmaya çalışıyor. Age of Fire, Final Dance saldırıyorlar. Final Dance, Burgas arasında bir lider uğraşı var. Final Dance hakim olmaya çalışıyor. Burgas geliyor ama yedi numara Uğur getiriyor. yedinci grubunu kazanıyor Final Dance. Bir numaralı Burgas ikinci oldu. altı numaralı Age of Fire, dokuz numaralı Zalabey, sekiz numaralı Go Hero taraklama geçtiler aynayı. Bunun kararını varış hakemleri bildirecek. yedi numaralı Final Dance iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı koşusunu kazanarak